Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Gökhan Dal ben. Bugün sizlere Samsun Atakum Ömürevleri bölgesinde iki artı bir içi sıfır yapılı asansörlü bir bina. Görmüş olduğunuz gibi mutfağımız, dolapları M D F, lake boyama hepsi. Kapılarımız keza aynı şekilde. Ara antremizi görüyorsunuz. Geniş vestiyer koyabileceğimiz bir antremiz var. Bir küçük odamız, bir geniş odamız burada, salonumuz, balkonlu.
Sıfır mı istiyor?
Oradan oturabileceğimiz uzun bir balkonumuz var. Gördüğünüz gibi. Önü açık. Çevresinde market, cami, her şey mevcut. Evet, bir küçük odamız. Ebeveyn banyolu. Dairemiz komple baştan aşağı sıfır yenilenmiştir. Gördüğünüz gibi.
Bir şey söyleyeyim. Yukarısı olmaz dedim.
Evet, banyomuz.
Olmaz diyor değil mi? Böyle yağlı.